Arkadaşlar şimdi sonra sizinle güzel bir şarkı yapacağız.
Ben de öyle hissediyorum da. Çünkü eve gelmiyor, geç geliyor.
Geldiğimizde. Arkadaşlar ben şimdi sizinle birlikte şarkı söyleyeceğim. Siz de benimle beraber lütfen şarkı söyleyin. Bir dakika arkadaşlar.
Yemiyorsunuz ya.
Kalbini oralara koyma. Kollarını bana sarma. Kalamam oralarda. Sen de gül eğlen öyle Konuşma.
Bulabilecek misin?
Hayattaki sonuçta.
Anne.
Anlık bir buluşma. La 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 la. Ben de böyleyim. La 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 la. Hep de böyleyim. Geçmişe gitmem gözüm gözyaşlarıyla. Daha güçlüyüm ben. Hatalarımla. Beni kendi yoluna çığırma, benim yolum başka. Gittiğim yer başka. Yokuşlarım başka.
Dumbbell var elinde.
La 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 la. Hep de böyleyim. Karanlıkta yanabilirim, boşlukta durabilirim, gitmem ben, kanatlarım var ruhumda. Geldiğim gibi gidebilirim, baştan bilirim, zincir yok ki benim boynumda. Sen beni boşuna hiç kalbinin oralara koyma. Kollarını bana sarma. Kalamam oralarda. Sen de gül eğlen öyle acıklı konuşma.
Bana mı soruyor?
Hayattaki sonuçta
Bunların Kastamonu.
Bir buluşma.
Buralı değil. Gel gülüm.
La la la, ben de böyleyim.
Turan mı?
La la Hep de böyleyim.
Turan.
Karanlıkta yanabilirim, boşlukta durabilirim, düşmem ben, kanatlarım var ruhumda. Geldiğim gibi gidebilirim, baştan vazgeçebilirim, zincir yok ki benim boynumda. Ha, ha, ha. Sen beni boşuna hiç kalbinin oralara koyma. Kollarını bana sarma. Kalamam oralarda.